Aferin benim oğluma. Aferin Azatto'ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş artık kış moduna geçiyoruz. Köpeklerimizin özgürce gezdiği, koştuğu kış modumuz. Şu anda koyunlar dağda. Köyde köpek yok. Saat dört gibi geliyorlar. Ben de açtım. Şu anda sıkıntı yok. Koyunlarımı balyalarını serdik, yedirdik. Şuraya vuracağım. Bakın orası e, güneye bakıyor. E, geçen söylemiştim. Ya, yani kışın yarısı açık, yarısı kapalı. Şu anda biraz açık gibi. Koyun eşeleyip otlayabilecek durumda. Bu sırada tabii ki Zalo'yu açmadım. Façayı bağladım. Şimdi façayı bağla diyorlar arkadaşlar. Fakat gel, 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 gel. Hadi, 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 hadi. Kış. Yani façayı sürekli bağlayabileceğim bir yer yok. Yukarıda pitonun yanına kulübeye bağlayabilirim. Orada o, o şekilde yapabiliriz. Gel çık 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 çık. Faça hakkında bu aralar izleyiciler yarısı olacak, yarısı olmayacak. Bağla diyenler var. Faça şu anda bağlı. Zao da bağlı. Orada bağlı kalsınlar. Bu çan güzel oldu. Koça taktım. <laughs> Çok güzel bir ses geliyor. Bizim Azapla Azat gelsinler. Şöyle bir koyunları şurada biraz otlatalım. Hadi suya bakalım. İçecekler mi? Gel, gel, Azap, gel, Azat. Evet, yavaş yavaş suyun yerini de öğrendiler. Ay maşallah. İşte bu. Kış moduna girmiş bulunmaktayız. Artık düzenli olarak bu şekilde devam ediyoruz. Babam hafta sonu geliyor. Bakalım babam geldiği zaman neler olacak, o bir şeyler yapacaktır. Otlatma olsun, barınma, yer değişikliği olabilir mi? Ee, kimi arkadaşlarımız yer çok küçük demiş, gel gel. Ee, kimisi de aslında iyi, soğuk olmaz diye söylemiş. Babam geldiği zaman bunların hepsini tek tek halledeceğiz. Brr. Gel. Çık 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 çık.
Gel Azap. Gel gel gel. Evet, peşime geliyorlar. Aferin Azap'a, gel bakalım. Yapma, hayır Azap yapma. Tamam, sakin. Azat. Azat da gelsin bakalım ne yapıyor. Gel. Brr, gel. Çık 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 çık. Azat da Azap da gelsin bakalım biraz. Davar alışsınlar. Zal üçkağıtçısı gibi değiller bence. Brr, gel. Azap koyunu ürkütme. Aferin benim paşama zaten. Koyuna yakışıyor üçkağıtçı. Evet, şöyle eşerler. Hem biraz yesinler hem de otlasınlar. Aha geldi bizim Azat. Dur bakalım ne yapacak Azat o. Ya Azat o yılların koyuncusu ya. Bakın görüyor musunuz? Ben Azat'ı, Azap'ı, ondan sonra Yıldız'ı, işte bizim küçük sultanı, daha aklıma gelen var mı bilmiyorum. Koyunu alıştırayım, bana yeter arkadaşlar. Duman attırırlar. Hele Sultan, e, Yıldız, bu dişiler gerçekten davarda çok iyi iş görürler. Aslan aslan. Bunlara yavaş yavaş işleri öğrenecekler. Zaten içgüdüsel olarak var. Heh, güzel. Biraz biraz otluyorlar bakın. Keçiler yok. Huzur var. Keçiler oldu mu? Yok. Keçiler bence koyunlara göre daha biraz daha geç insanlar eline geçti. Köpeklerin saldırması da o yüzden yani. Keçiler hala biraz yabaniler. Yani koyun gibi değiller. Yo! Azat o! Hayır, oraya değil. Oraya değil. Heh, bak Azat işte. Azat hayır hayır hayır. Hayır. Bunlar olacak. Bunlar yavaş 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 yavaş. Tamam Azat. Tamam. Heh, tamam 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 tamam. Aferin oğluma. Alışacaklar. Yani bunlar eniklikten yetişmedi arkadaşlar. Bazısı diyor ki seninkilerden davarcı olmaz. Yani eniklikten yetişmemişler bunlar. Ekeleşmişler hayvanlar, daha yeni koyunun içine giriyorlar.
Hani azap öyle değil. Azap gene yani yavruluktan ineklere mineklere otardığımızdan biraz şu elime değneği alıp peşine gezdiğim zaman hayvan anlıyor. Azap için diyorum bunu. Azat. Bunu yaşamadı. Aferin benim oğluma. Siz kurt yıkacaksınız. Kurt. Tosunum benim. Heh. Ne kadar özlemişsin değil mi gezmeyi köyde? Az kaldı. Olur olur, bu kadar olur. Normal. Öğrenecek. Oh. Davar ne güzel yayıldı. Bura güneye bakıyor böyle. E, güneye baktığı için güneş buradan şey yaparken havalar iyi olduğu zaman burası açılıyor. Yani e, kışın burayı aslında bol bol otaracağız. Hadi koyunumuz az. Bundan bir şey olmaz. Eskiden mesela bizim köyde burayı otaranı dövüyorlarmış arkadaşlar. Çünkü yağmur yağdığı zaman buradan köye sel gidiyor. O yüzden burayı otarmıyorlarmış ki e, köye sel gitmesin ama bizim bu kadar koyundan bir şey olmaz. Ama buraya üç yüz beş yüz koyunu vurursan olmaz. Aslan paşam benim. Nasıl da öğrendi işleri. Heh, tosunum benim. Bundan sonra bu işleri yapacağız, tamam mı Azap paşam benim? Bundan sonra ayağıma diken girmiş. Ayağıma mes giydim. Geçen senelerde almıştım. Unutmuşum, annem çıkardı verdi. Bayağı iyi şu an ayaklarım üşümüyor. Biraz zor giydim çizmeleri ama çok iyi. Yani şu an ayaklarım sıcacık. Sadece ellerim üşüyor. Bak ya, o da işte olacak yani ya. Hoş yani. Evet. Hayvan koyundayken e, çok şımartmadan sevmek lazım. Yani koyundaki hayvana vurursanız, hayvan koyuna geldiği zaman aç gelir, aç dönerse, işte bunlar önemli. Davara alıştırma aşamasında. Mesela yarın öbür gün ben sırt çantam var. Atıyorum ne yapacağım? Ee, şöyle bir iki tane ciğer alırım. Şöyle koyuna, davara geldikleri zaman ödüllendirme. Onlara ciğer. Aha neye koşuyor bunlar ya? İlgi, sevgi. Bu sefer ne olacak? Benimle keyifle gelecek davara. Severek gelecek. Bunlar bir şey koşuyorlar ama.
Oo, yapıştırdılar gidiyorlar. Neye gidiyorlar? Yani şimdi bir yandan korkuyorum. Karabaşlar çat pat diyorsun, bakıyorsun köydeler. Oo, bunlar nereye gidiyor ya? Daha yukarı. Gel, gel. Tamamen köyden gittikleri zaman daha rahat edeceğim. Şimdi işte böyle endişeler yaşıyoruz. Bunlar gidiyor ama bak Azap koştu, Azat koştu. Bak hala gidiyorlar. Evet, şöyle tepelerinde durayım. Yukarı doğru gidiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Karınları şu an doyurduk yani. İki balya ot verdik, bir de çıkardık böyle. Ee, burada hayvan ufak ufak otluyor. Evet, şöyle bura biraz kaygan. Evet, Azap ve Azat'ı bekliyorum. Uzun zamandır kafesteler. Belli bir metrekarenin içerisindeler. Yani çiftliğinde telleri beraber sayıyorum. Şimdi şöyle bir hayvan doğasına dönünce e, hava da serin. Arkadaşlar burada. Özellikle ben buradayım. Azat bana çok düşkün. Videoda görüyorsunuz, ikide bir dönüp benim yanıma geliyor. Azap tamam. Hayır, hayır, hayır. Aferin. Bunlar yavaş yavaş. Hayır gel. Azap gel. Tamam. Tamam gel. Şimdi şey ya. Keyifleri yerinde ya. Fırlamalık peşindeler. Gel oğlum gel. Gel. Koçum. Ne haber oğlum benim? Heh. Aferin benim koçuma. Ben şunu unutmuşum. Heh, git. Uzağa fazla gitmeyin.
Neden sürekli yukarı çıkıyorsunuz ya? He, aman bak yukarı çıktıkça tehlike artıyor. Kaymalar maymalar. Evet ben şöyle bir aşağı vurayım. Tamamen çevireyim. Kaçta? Rampa düz olsaymış iyiymiş. Üf. Eyvah ikiye bölündü. Şu tarafı vurayım. Keçiler işte böyle kaçıyor. Yukarı doğru. Bizi böyle peşinde dolandırıyor. Yani bu dağda da bu karda bir yandan kayıyorsun, bir yandan soğuk. Bir yandan yoruluyorsun. Zor oluyor. Sen, hadi. Bu koçu çok sevecen yetiştirmişler. Bu insana çok alışık. Oo sizde. Lan düşeceğiz şimdi ya. Hadi aşağı. Nereye gidiyorsunuz ya? Hadi. Yok bu kaş işini sevmiyorum ben. İki damla ot yiyecekler. Öyle bizi uğraştırıyorlar. Yok abi. İçeride yesinler. Ah, hava da serin. Vallahi içeride yesinler ya. Ne kaş. İki dakika. Otlayacaklar diye eziyet çekiyoruz. Ha, hele bak ya.
Aferin benim azaplı azatıma. Gördünüz mü? İşte herif olunca böyle oluyor. Gördünüz mü davara nasıl bakıyorlar? <laughs> Hiçbir falso hareketler olmadı. Bir böyle oynama oynama girişiminde bulundular. Ee, ondan sonra benimsediler. Bunlar Zalo gibi değil ki. Biz Zalo'ya üçkağıtçı diyoruz. Zalo'ya şerefsiz diyoruz. Boşuna demiyoruz Zalo'ya. Ama koyunlar Zalo'ya iyi bir tıstırdı o gün. Zalo hayatı boyunca unutamaz o anı. Ulan Zalo seni öyle kapılarda gez, bacalarda gez. Gel kapına, koyunlara gözle. Gel bakayım Zalo dedim sen buraya. Gir bakayım içeriye. Aha sana koyun. Al dedim gör. Şerefsiz Zalo. Evet indirdim. Dağılıyor o tarafa bu tarafa hep yukarı doğru gidiyorlar. Ha bak. İçeri koşuyorlar. Davar artık arkadaşlar şeye alıştı. Sisteme alıştı. Yani gideceği yeri biliyor, su içeceği yeri biliyor, yerini biliyor. Evet kapı kapalı kalmış galiba. Onu halledelim. Üf, kapı kapanmış. Durun bakalım kızlar. İçeride yeminiz de hazır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni ezmeden. Heh, gel. Gel, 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 gel. Heh. Oh, otları da hazır içeride. Valla bu sistem işte arkadaşlar. Dışarıda yediriyoruz balyaları. Bir çıkarıyoruz kaşa ama kaşa vurmayacağım artık ya bu. Çünkü orada otladığı ne ki yani bir şey yok. Ha, burada da geliyor. İki balya da buraya seriyoruz. Geç kızım şöyle. Heh. İki balya da buraya seriyoruz. Yiyorlar. Yani yiyorlar. Yani karınlarını doyuruyor. Dün mesela fazla fazla verdim. Geldim önlerinde kalmış. Aslında doğru olanı o diyorlar. Önlerinde kalması lazım. Eğer önlerinde kalmıyorsa aç kalıyor diyorlar. Mantıklı. Yani diyor ki önlerinde kalıyorsa demek ki doydular, çekildiler. Şimdi bir arabayı çalıştırmam lazım. Günlük çalıştırıyorum. Yani ne olur ne olmaz. Bir on dakika bırakıyorum rolantide. Hoşluk. Oh benim kızım. Bozi'nin kızı. Biraz toparladılar arkadaşlar yavaş yavaş. Bu vitamini gelmedi çünkü yollar kapandı. Ee, Uğur gelecekti. Birkaç eşyası var burada. Gelemedi. Ben de gidemedim. Ee, şu anda öyle bekliyoruz. Vitamin geldiği zaman vitaminlere başlayacağız. Gör gör. Bazı şeyleri anla artık. Kaç yaşında adam oldun. Senin yaşındakilerin çoluğu çocuğu var. Zalo. Tamam mı? Bak gör. Azapla azatı gör. Gördün mü? Adamlar yılların davarcısı sanki. Gördün mü davara ne güzel baktılar. Ya yeter artık Zalo. Tamam mı? Böyle fırlamakları bırak Zaloşki. Seni açayım mı? He? Sen de gezecek mi? Ama davar saati dur bakalım. Saate bakalım. Bir. bire, bire on var.
Paşa sen bağlısın paşam. Tamam. Sana öyle diyorlar çünkü. Hadi gel Zalo. Koş Zalo. Git. Azap'la Azat'ın yanına git hadi. Yes, özlemişsindir üçlü çete gezmeyi. Ama sen öyle bir üçkağıtçısın ki yarın öbür gün gerçekten korkuyorum. Daha önce de söylemiştim. Bunlar dağa giderler. Dağda Azat'la Zalo bir şey olur. Ya bir atıyorum ne bileyim bir bir hayvan leşi bulurlar. Aralarında kapışırlar. O sırada Zalo kaderi belirleyen köpek olur. Orada Zalo Azap'la beraber Azat'a binerse iş sıkıntıya biner. Azat'la beraber Azap'a binerse gene aynı. O yüzden belki Zalo'yu böyle üçlü açmaya... Ortadan kayboldular. Çiftliğin buraya geldim bakayım buradalar mı diye. Yoklar. Zalo'yu açtık, kötü mü yaptık acaba? Şimdi korkum davara giderler. Şimdi kalabalıklar, sürüler. Giderler köpekleri bulurlar, boğuşurlar. Şu ana kadar gelmeleri lazım, lazım arabayı. Arabanın sesini duydular. Duyma, duydularsa gelmeleri lazım. Görünürde yoklar. Yoklar. Üşüdüm, dondum, konuşamıyorum. Biraz bekleyelim. Bak ta nereden çıktılar. Yok. Eyvah. Bu da var. Bunlar bizim köpekler değil. Bizim köpekleri acil toplamam lazım. Evet, karabaşlar. Azat'ı bulayım da gerisi önemli değil. Azat'ı atayım götüreyim. Gerisi bir şey yapmaz. Bakın sürü geliyor. Bunlar nereye gittiler ya? Bunları acil toplamam lazım. Şu koyunlar bir gitse çok güzel olacak. Zalo'yu açtık. Korkularım var. Zalo hep yancı. Kim kime dalıyor? Zalo bir bakmışsın Azap'a dalmış. Zalo o anki ruh haline göre bakıyorsun Azat'a dalıyor. E bu sefer köpek ikiye tek kalıyor. Zalo bacaklara, Azap diyelim bir yandan boğuyor. Azat altta kalıyor. Arada kalıyor. Keşke Zalo'yu açmasaydım. Şu anda kötü oldu. Aşağı kadar gittim geldim, yoklar. Orada gördünüz. Davar sürüsü de geliyor. Yani denk gelirlerse boğuştular arkadaşlar. Şimdi Zalo var, Azap var, Azat var, Karabaşlar var. Dört, dört taneler. Lady sayma üç taneler. Üçe üç yani ortalık karışır. Onlar aynı evin köpeği, bunlar aynı evin köpeği. Zaten birbirlerine zıtlar. Lan nereye kayboldular şimdi bilmiyorum. Yani kışın geldiği nereden belli değil mi? Ah. Ha. Azat nerede?
Azap. Ha, Azat orada. Evet. Oh, iyi oldu. Karabaşlar geliyor orada. Bunlar da burada dağlarda geziyor. Üçü birden baskın yaparlar, ortalık karışır arkadaşlar. Evet Azat. Gel Azat. Gel oğlum. İyi gezdin, iyi gezdin hadi. Hadi iyi gezdiniz, tamam. Zao. Gel Azat. Arabaya gel. Gel seni alayım da arkadaş sen. Gel Azat. Gel. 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 Azap gel oğlum. Aferin benim Azap'ıma. Aferin benim tosunlarıma. Azat da o. Nasıl mutlular. <laughs> Eşek. Eşeğim benim. Aa, şöyle şu. İyi bakayım hadi gezdiniz gel. Zavoçki. Ya Zavo gülüyorsa her şey yolunda, yolundadır. Azat da o. Gel arabaya. Gel. Eşek eşek. Gel. Gel Azat. Evet Zavo, sende sıkıntı yok. Sen de karabaşları ayartmışsın zaten. Ne yaptın, ne ettin adamlara? Rüşvet mi verdin? Ne yaptın Zavoçki? Adamlar sana hiçbir şey yapmıyor. Evet. Tosunlar burada. Aldım ya arkadaşlar. Şimdi kavga gürültü oluyor. Ondan sonra istenmeyen şeyler yaşanacak en sonunda. Ee, ben de aynı babamın dediği gibi oğlum diyor köpeklere sahip çık. Az yakında gidecekler zaten. Ben de tamam diyorum. Tamam, sakin sakin sakin. Sakin Azat da o. Azap ve Azat'ı mecbur buraya koydum. Buraya koyamam. Aslında koyardım ama kar ya bura, ayakları üşür diye içini, içini, ikisini de içeri attım. Şimdi götüreceğim. Evde aynen yerlerine koyacağım arkadaşlar. Tamam, rahat durun hadi. Herkese hayırlı günler. Bugün de bir olay atlat yaşanmadan olayı atlattık. Azap ve Azat davarda iyiler. Gerçekten maşallah yani çok bir sıkıntı problem yaşanmadan koyunlarımızı otarttık. En son bir kötü bitiyordu. Onu da topladık getirdik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.